Hadi bakayım. Yeşil bir üçgen. Ters çevir, ters çevir. Olmadı. Biraz daha at bakayım. Şöyle kaldır. Üçgen bu değil mi? Ha. Al. Aferin oğluma. Aferin ben. Peki. Bu küp. Aferin oğluma. Aferin, aferin oğluma. Peki geldik buraya. Peki. Çok yaşa. Çok yaşa oğlum. O nerede? Hayır, bu, bu, bu. Şu. Bu nerede? A. A. Buraya koyuyoruz değil mi? Bak. Şuraya bak. Aferin. Koy oraya. Aferin oğluma. Af, aferin oğluma. Hadi. Olmadı mı? Aferin benim oğluma. Şu B. B. Böyle. Bu taraftan bak. Bu taraftan. Çevir. Çevir. He. Aferin benim oğluma. Bu benim oğlum ne kadar güzel işler yapıyor ya. Peki. C nerede? Onu nereye koyuyor? Onu nereye koydu? Bakayım onu. O ne ama o ne? Öyle görelim. Bir mi o? Bir mi o? Bakalım bir mi? Bir. Bakalım. Yok. Bu ne? Bir, evet. Ama orada değil. Burada. Bak. Ha. Buraya koy. Aferin benim oğlum. Hadi hadi hadi. hadi. Sık sık kendine sık. Aferin benim oğluma. Peki. Bu ne? Bu iki. Bak. O yüzden sık sık. Aferin benim oğluma. Üç nerede üç? Bak ha üç şu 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 şu. Üç. Üç bu. Üç bu. Üç bu. Oğlum üç bu. Ha. Aferin benim oğluma. Aferin. Peki gelelim buraya. Yıldız. O ne? Bu yıldız. Bu. Ha evet evet. Oo, kalbi koymuşsun ya. Bu yıldız. Yıldız ha yıldız. Bak. Şu adamsın sen ya. Aferin benim oğlum. Hadi biraz daha, hadi biraz daha. Aferin benim oğluma. Oo, ne kadar güzel sen iş yapıyorsun ya. Bu ne bu ne? Şunu. Şunu koyar mısın bunu? Bunu koyar mısın? Bunu. Ha, onu mu koyacaksın? Peki onu bulalım. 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 Nerede? Koy bakayım bunu. Koy. Aferin oğluma. Ee, peki. Bu ne? Bunun nerede? Bu nerede? Bulalım bunu. Bunu bulalım. Bunun da yeri yok ya. Al bakalım. O sığmayacak mı? Peki bunu bulalım şu. Bunu koy bak. Onu bana verir misin? Aferin. Bunu koy. Bunu koy. Hadi bakayım. Papatyayı koy bakayım. Oo, ne kadar güzel. Al bunu da. Çok güzel. O da girmiş. Peki. Bununla bununla koyalım.
Oo, o da girmiş. <laughs> Ne kadar güzel ya. Onu da bu kalpten koyar mısın? Dur ama dur bakayım. Dur. Bunu da koyalım buraya. Bunu da koy. Bunu da koy. Bunu da koy. Alkış. Alkış. Ya sen alkış. Beraber alkış yapıyoruz. Beraber. Açma beraber, beraber alkış yapıyoruz. Alkış yapıyor muyuz? Bitirdik. Evet annesi. Bir çalışma etkinlik yaptık. Bitirdik. Başarılı bir şekilde. İnşallah bir dahaki sefer tekrar başlayacağız bu işe.
Tamam.
Hadi.